Levent Gültekin genelde şöyle bir senaryo koyuyor ortaya. Diyor ki Lübnanlaşmaya doğru gidiyoruz. Hani AK Parti Sünni muhafazakar, işte Kılıçdaroğlu gelirse bir Alevi kesim, işte bir taraftan da Kürtlerin olduğu bir DEM mevcudiyeti. Biz diyor artık hani, e, üniter yapı çöküp böyle bir yapıya geçeceğiz, Lübnanlaşacağız diyor. Böyle bir şey ayağı olabilir mi? Türkiye'de karşılık bulur mu sence ya da halka rağmen?
Yok, ben öyle bir şey, öyle bir büyük bir anlaşma olacağını zannetmiyorum ama şöyle olacak. Bence olay öyle değil de şu, ona benzer ama daha farklı olacak. Şöyle, şimdi Türkiye'de dört tane ana akım siyasal akım var. Dört tane majör siyasal akım var. Muhafazakarlık, Atatürkçülük, Türkçülük, bir de Kürt hareketi. Şimdi bu dördünü, bakın dikkat edin, Erdoğan bu dördünün başına kendisiyle iyi geçinecek, rejimin kontrollü muhalefeti olacak liderleri getiriyor. Bu iş iyi, önce Bahçeli ile başladı. Önce Türkçü hareket eklemlendi iktidara. Şimdi bu barış süreci üzerinden Öcalan aynı şekilde. Öcalan'ı göreceksiniz bak ileride o DEM Parti'nin fiili lideri olacak. Ona dair bir hazır şey de başlatıldı. Süreç başlatıldı.
Ay meclise gelebilir mi sence sahiden ya?
Bence meclise gelmeyecek. Yok, o kadarını yapamazlar ama şöyle olacak bence. İmralı'da kalmaya devam eder ama kendi siyasal hareketinin fiili lideri olur. Yani kağıt üzerinde başkasının ismi yazar ki şu anda da öyle zaten.
Ha.
Şu anda da öyle zaten. Yani kağıt üzerinde birilerinin ismi yazar, liderler bu olur ama fiili olarak orayı Öcalan yönetir ve DEM Parti'de rejimin ona çizdiği sınırların dışarısına çıkmaz. Erdoğan, Bahçeli, Öcalan, Kılıçdaroğlu. Bu dördü arasında örtük bir, örtük bir koalisyon var. Yani rejim kendi muhalefetini yaratıyor. Ona çizdiği alanlarda hareket edecek bir muhalefet yaratıyor ve hepsinin başına da kendisiyle iyi geçinecek isimleri getiriyor. Bak Kılıçdaroğlu'nun o açıklamalarına dikkat et Bahar. E, onlar hep Erdoğan'a yönelikti aslında. Seçmene yönelik değildi. Ve Erdoğan'a şu mesajı verdi. Eğer beni partinin başına getirirsen ben C H P içerisinde senin istediğin değişiklikleri yaparım. Bunu demeye getirdi.
Bahçeli de nasıl kurultayı geri aldı ya mahkeme kararıyla.
Aynı öyle. Aynı. Aslında şu an C H P'ye yapılan iki bin on altıda e, M H P'ye yapılana çok benziyor. Kılıçdaroğlu kurultayı kaybedeceğini tam tahmin edemedi.
Tabii.
Kazanacağını. Bence Erdoğan da tahmin edemedi. Bence Erdoğan da Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını düşünüyordu. Ben şöyle düşünüyorum. İşlerin bu noktaya geleceğini bilseydi Erdoğan, nasıl ki M H P kurultayına, onlar kongre diyor, M H P kongresine daha en baştan müdahale etti. Daha kongreyi yaptırtmadı ve Bahçeli'yi orada tuttu. Bence aynısını C H P kurultayı için de yapardı.
Tabii.
Eğer işlerin bu noktaya geleceğini tahmin etseydi.